Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir tarif paylaşacağım. Özellikle çocuklarımızın bayılacağı, özellikle doğum günü sofralarımızda, küçük partilerinde onların damak tadına uygun harika bir muhallebi tarifiyle geldim. Kivili jölesiyle, harika eti cin bisküvisiyle, bol sütüyle hem çok besleyici hem de çok güzel bir tarif. Kivili jöleli muhallebimiz. Hadi bakalım vakit kaybetmeden hep beraber tarifimize beraber geçelim. Muhallebimiz için 1 litre sütümüzü tenceremize aldık. Ardından bir tam su bardağı şekerimizi muhallebimizin içerisine koyuyoruz. Ardından buğday nişastası da olabilir, mısır nişastası da olabilir. 2,5 yemek kaşığı nişastamızı muhallebimizin içerisine koyuyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı tam dolu yemek kaşığı unumuzu yine muhallebimize alıyoruz. Muhallebimiz piştikten sonra inşallah içerisine bir tane vanilya, bir tam dolu yemek kaşığı da tereyağımız olacak. Dostlar bunlar hem muhallebimizin daha kıvamlı olmasını hem de çok daha lezzetli olmasını sağlayacak. O nedenle muhallebimiz kıvam aldıktan sonra bunları koymayı ben daha çok seviyorum. Hadi bakalım şimdi hep beraber pişirme aşamasına geçelim inşallah. Muhallebimizi ocağımıza aldık. Altını biraz kıstım arkadaşlar. Güzelce kıvam alana kadar karıştıracağız. Bildiğimiz muhallebilerden hiçbir farkı yok. Normal her zamanki yaptığımız, gerek ekmek kadayıfında olsun, gerek magnolia'da olsun yaptığımız muhallebilerden çok farklı bir muhallebi değil. O nedenle kıvam alana kadar karıştırıp pişireceğiz inşallah. Evet, görüyorsunuz artık çok güzel, harika bir kıvam aldı.
Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar, videomun başında da söylemiştim. Bir kaşık yemek kaşığı tereyağım var. İçerisine koydum. Bu hem lezzetine hem de böyle katılaşmasına da yardımcı oluyor. Hem de tereyağı biliyorsunuz arkadaşlar, doğal olursa daha faydalı. Devam ediyorum. Çok güzel bir şekilde kıvamını aldı. Hatta şu an karıştırmakta bile zorluk çekiyorum açıkçası. Ocağımın altını kapattım. İlk sıcaklığı geçecek sevgili dostlar. Ardından vanilyamdan bir paket üzerine ilave edeceğim. Mis gibi kokması açısından. Şöyle ilk sıcaklığı geçti. Şöyle bir tık yana alacağım. Şimdi bir paket şekerli vanilyamızı, mis gibi kokuları tüm evi şu an sardı diyebilirim. Harika oldu. Evet, şimdi cin gibi muhallebimiz, cinli muhallebi harika şekliyle yapım aşamasına devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, pişen muhallebimizi ben böyle bir dikdörtgen borcama dökeceğim dostlarım. Önce altını biraz sulandırdım ki sonrasında muhallebimiz yapışmasın diye. Şu şekilde şöylece döküyoruz. Evet. Kaşık yardımıyla borcamımızın her yerine dağılmasını sağlıyoruz. Sevgili dostlar, biraz şu üstünden çıkan dumanlar siz de fark ediyorsunuzdur. Biraz böyle geçene kadar oda sıcaklığında lütfen bir miktar bekletin. Ardından diğer aşamalarıyla hep beraber olacağız inşallah. Sevgili dostlar, şimdi muhallebimizin geri kalan kısmını tamamlayabilmek için bir paket, markasının hangisi olduğu çok önemli değil, bir paket kivili jölemiz var. Bunu hemen karıştırma kabımıza alıyoruz. Sevgili dostlar, üzerine 2,5 su bardağı kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz.
İçerisinde partikül kalmayacak şekilde iyice güzelce karıştırıyoruz. Şöyle aralarına da birer tane atalım isterseniz. Hem bisküvimiz kaldı elimizde. Şöyle. Evet. Bu şekilde bisküvimizi dizdik dostlarım. Şimdi üzerine az önce de yaptığım, hala Ege'min orada çırpmaya devam ettiği kivili jölemizi de üstüne kaplayacak şekilde dökeceğiz inşallah. Sevgili dostlar, jölemiz hazır. Görüyorsunuz. Üzerine kaplayacak şekilde döküyorum. İşte böyle. Bu hem benim hem çocuklarımın hem de birçok çocuğun çok seveceği, çok lezzetli, çok besleyici bir tatlı sevgili dostlar. Hepinizin severek yiyeceği, hatta büyüklerin de severek yiyeceği bir çok hafif, çok lezzetli bir muhallebi oluyor arkadaşlar. Ben ilk gördüğümde şekli itibariyle çok hoşuma gitmişti. Sonra birkaç kere yapınca çocuklarım da çok sevdi. Böyle ara ara yapmaya gayret ederim. Sizlere de bir alternatif öneri olsun istedim. Evet, muhallebimizin son hali çok güzel bir şekilde oldu. Tabii ben üzerini birazcık süsledim. Antep fıstığı sosuyla da yaptım. Çok daha lezzetli ve nefis oldu. Arzu ederseniz ben bir çatal almak istiyorum görmeniz açısından. Şöyle görüyorsunuz. Jölesi, muhallebisi tam kıvamında nefis bir tatlı. Harika oldu. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.